Darbelere açık olmak. Fethullahçı çetenin dinci faşizan bir rejim kurulmasını hedefleyen on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sadece üç buçuk ay önce A B C gazetesinde yazdığım bir Nisan iki bin on altı tarihli analizde ülkenin hızla bir darbe iklimine doğru sürüklendiğini belirterek bütün toplumu uyarmıştım. Kimsenin böyle bir olasılığı aklından bile geçirmediği o günlerde darbe yapılabileceğine ilişkin bir öngörüde bulunmak falcılık sayılabilirdi. Ancak olaylara ve ülkenin gidişine bakınca gelen darbeyi görmemek mümkün değildi. Çünkü Erdoğan A K P iktidarı seçimle geldiği iktidarı demokratik yöntemlerle bırakmaya niyetinin olmadığını göstermişti. Darbeden henüz bir yıl önce yapılan yedi Haziran iki bin on beş seçimlerini kaybettiği halde A K P iktidarı bırakmamıştı. Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı sıfatıyla hükümeti kurma görevini kurallar ve siyasi teamüller gereği C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na vermesi gerekirken bunu yapmamıştı. Bazı sahte görüşmelerle kamuoyunu oyalamıştı. İktidar ülkeyi kanlı bir kaos ortamına sürükledi. Sadece beş ay içinde çoğu bombalı saldırılarda olmak üzere tam dört yüz yetmiş yedi kişinin ölümüyle sonuçlanan bir terör dalgası yaşandı. Öyle ki can güvenliği kaygısı sokaktaki insan için diğer bütün sorunlarının önüne geçmişti. A K P iktidarı giderse terör eylemlerinin daha da yaygınlaşacağı endişesi toplumu teslim almıştı. Bu ortamda gidilen bir Kasım iki bin on beş seçimlerini yarattığı bütün sorunlar ortada durduğu halde yine A K P kazanacaktı. Erdoğan oylarını yüzde on artırarak iktidara yeniden el koyacaktı. Oysa bu oy artışının toplum bilimsel hiçbir açıklaması yoktu. Yaşamın doğal akışına aykırıydı. Hile yapıldığı açıktı. Nitekim hile yapıldığına ilişkin itiraz ve eleştirilere tatmin edici hiçbir yanıt verilemedi. A K P'nin demokratik yollardan geldiği iktidarı aynı yoldan devretmeyeceğinin ortaya çıkması, demokratik olmayan bütün yollara meşruiyet zemini sağlamıştı. Seçimle geldiği halde aynı yolla gitmeyi reddeden bir iktidar vardı. Türkiye'yi on beş Temmuz'a sürükleyen, darbecilere cesaret veren işte bu atmosferdi. A K P esas olarak Amerika ve Batı'ya yaslanarak iktidara gelen bir partidir. Küresel Yahudi sermayesi çevrelerinin desteğini almanın iktidara gelmek ve en azından başlangıçta orada olmak için önemli olduğunu kavramışlardı. Bunun karşılığında ise onların bölgedeki bütün kirli işlerini halletme görevini üstlenmişlerdi. Yüz kızartıcı bir işbirliğiydi. Ancak özellikle on iki Eylül iki bin on referandumundan sonra iktidara tam olarak hakim olduğunu düşünen A K P, kendi ajandasının gereği olarak rejim değişikliği hedefine uygun adımlar atmaya başladı. Diğer yandan da çok büyüdüğünü düşündüğü Fethullah Gülen cemaatinin gücünü sınırlandırmaya yönelmişti. Kıyamet de buradan koptu.
A K P'nin siyasi desteğine karşın başta Ergenekon gibi kumpas davaları olmak üzere bütün operasyonel işleri yaptığını, asıl yükün kendi sırtında olduğunu düşünen cemaat harekete geçti. İktidardan daha çok pay istemenin de ötesine geçerek tek başına devlete egemen olmaya yöneldi. Bu amaçla önce Erdoğan'ı, daha sonra da A K P'yi tasfiye etmeyi planladı. İşte on yedi yirmi beş Aralık Erdoğansız bir A K P yaratarak bu parti ve iktidarı üzerinden devlete egemen olma girişimiydi. Bu anlamda polis adliye merkezli bir darbe girişimi olduğunu da söylemek mümkündür. Bu girişim başarılı olamayınca kendilerine karşı sert bir tasfiye operasyonu yapılacağını değerlendiren cemaat yine önce davrandı. Devlete tek başına el koymaya yöneldi. A K P'ye yönelik bir darbeye Amerika'nın karşı çıkmayacağı düşünüldü. Bu varsayımda pek yanıldıkları da söylenemezdi. Darbenin siviller ya da aynı anlama gelen millet tarafından bastırıldığı efsanesinin ise gerçek durumla hiç ilgisi bulunmuyor. Buradaki siville kastedilen de elbette dindar sivil oluyor. Oysa gerçek çok farklıydı. Darbe, yurtsever ve cumhuriyetçi askerler tarafından bastırıldı. Bir kurucu mite ihtiyaç duyan A K P, uzun süredir Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı aşacak ya da onunla yan yana konulabilecek kolay bir zafer arıyordu. Bu nedenle her sınır ötesi operasyon bile aynı abartılı yaklaşımla sunuluyordu. Suriye İç Savaşı'na da bu nedenle girilmişti. Mustafa Kemal efsanesini aşacak bir zafer ya da başarıya ihtiyaçları vardı. on beş Temmuz darbesinin bastırılması böyle bir fırsatı sunabilirdi ama orada da yine Cumhuriyetçi askerler vardı. Darbeyi bastıran subayların önemli bir bölümü Ergenekon ve irtibatlı kumpas davalarının çökmesi üzerine birliklerine dönen askerlerdi. Birçok şiddetli çatışmalar oldu. Öyle ki üç dört yıl hapis yatan subaylardan çatışmalar sırasında hayatını kaybedenler vardı. Cumhuriyetçi askerlerle koordinasyon içine giren kimi polis birimlerinin de darbenin bastırılmasında yer yer etkin rol oynadığını belirtmeliyiz. Zaten Fethullahçı askerlerin harekete geçme nedenlerinden biri de kumpas davalarının çökmesi üzerine emekli edilmeyen subayların birliklerine dönmeye başlaması olmuştu. Bir tasfiye ve hesap sorma girişiminden korkuyorlardı. Elbette sokağa çıkan siviller vardı ancak sanıldığı kadar çok değildi. Yurt genelinde yirmi beş otuz bin civarındaydı. Böyle silahsız bir kitlenin bir bölük askeri bile durdurması imkansızdır. Medyada görüntüleri yayınlanan kalabalıklarsa darbe bastırıldıktan sonra sokaklara inenlerdir. Üzerine çıktıkları tanklarsa darbeyi bastırmak için gelen birliklere aittir. Erdoğan ve A K P hükümeti bastırılan kalkışmanın yarattığı siyasal krizi daha ilk günden itibaren fırsata çevirerek kendi darbesini yapmaya yöneldi. Erdoğan A K P iktidarı bir anlamda on beş Temmuz darbesini tamamlıyordu. Bu nedenle Erdoğan, darbenin bastırıldığının kesinleştiği on altı Temmuz'un ilk saatlerinde bu bize Allah'ın bir lütfu demişti.
Darbenin bastırılmasının sağladığı prestij ve meşruiyet daha önce hayal bile edemedikleri hamleleri yapmalarını sağlayacaktı. Cumhuriyetin köklü kurumlarını imha etmeye başladılar. Bu konuda hayli başarılı oldukları da söylenebilir. Bu anlamda yirmi Temmuz'da olağanüstü hal ilan edilmesi hem bir A K P darbesi hem de on beş Temmuz'u tamamlama hamlesiydi. Bugün Türkiye yine benzer bir kaos ortamına sürüklenmenin eşiğinde bulunuyor. Anayasa gereği iki bin yirmi üç Haziran'ında yapılması gereken Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin kuşku şimdiden toplumun bütün hücrelerine kadar yayılmış durumda. Seçimin yapılıp yapılmayacağı, yapılırsa Erdoğan iktidarının yönetimi devredip etmeyeceği soruları neredeyse ülkenin her kesiminde konuşulan tek siyasi konu haline geldi. Dolayısıyla ülkenin yakıcı güncel sorunu bütün ilerici güçlerin, solun, aydınlanmacıların ve emekçilerin devrimci ve demokratik seçeneğini oluşturmaktır. Hiç kuşkunuz olmasın ki ilerici bir seçenek oluşturulamadığı takdirde toplumun çok geniş bir kesimi darbe dahil düzen içi gerici ve faşizan seçeneklerden birine razı olacaktır. Şu bilinmelidir ki Erdoğan A K P iktidarı kolay kolay pes etmeyecek. Çünkü ağır bir hesap sorma dalgasıyla karşılaşma olasılığının çok yüksek olduğunu kendileri de biliyor. Çünkü İslamcı oligarşi çok korkuyor. Bu korkunun sinirlerini fena halde bozduğu da anlaşılıyor. A K P liderliği anayasal suçlar işlediklerini biliyor. Cumhuriyeti hukuk dışı yöntemler ve siyasal sahtekarlıklarla yıktıklarının, hükümetin yolsuzluk batağına gömüldüğünün farkındalar. Erdoğan A K P iktidarı işte bu nedenlerle saldırganlaşıyor. En küçük bir eleştiriye bile tahammül edemiyor. Korkunun iliklerine kadar işlediği görülüyor. Bu nedenle iktidar sahipleri bağırıyor, çağırıyor, tehdit savuruyor ve hakaret ediyor. Çözüm etkili bir muhalefet hareketi yaratarak Erdoğan A K P iktidarı karşısında gerçek bir seçenek oluşturmaktan geçiyor. Kavga etmeyi göze alan, kararlı, topluma güven veren etkili bir muhalefet gerekiyor. Devrimci, halkçı, aydınlanmacı, laik ve yurtsever bir muhalefet. Bu seçeneği oluşturmak tarihsel bir sorumluluk olarak önümüzde duruyor. Merdan Yanardağ, Bir Gün.